Arkadaşlar şunu bir hatırlayın. Ee, İstanbul resmen işgal edildi. Salih Paşa hükümeti görevden alındı. Yerine Damat Ferit hükümeti kuruldu. Damat Ferit Şeyhülislam'dan aldığı fetvayla Ankara'nın dinsiz olduğunu, bulundukları yerde, yerde katledilmesinin caiz olduğunun fetvasını aldı. Bunu İngiliz ve Yunan uçaklarıyla Anadolu köylerine dağıttı. Yani Ankara'da çıkan otoriteyi, Anadolu otoritesini İstanbul hükümeti itilaflarla birleşerek yok etmek istedi. Temel espri bu, tamam mı? İşte bu yok etme faaliyetleri sonucunda isyanlar ortaya çıktı. Bu isyanlar T B M M açılmadan önce başlamış, T B M M açıldıktan sonra da başlamış isyanlardır ama genel anlamda biz Büyük Millet Meclisi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar başlığını atarız. Önceden de başlamış isyanlar vardır. Açıldıktan sonra da ortaya çıkmış isyanlar vardır. Temel esprisi Anadolu Hareketi'ne karşı isyanlardır. Şimdi bunlara teker teker sizinle bir bakalım arkadaşlar. Tamam mı? Yerlerine bakalım. Böyle e, gözümüzle görelim ne olduğunu. Şimdi arkadaşlar şu ikisi, bakın şu ikisi, yani hilafet ordusu ile biz buna Kuvayi İnzibatiye diyoruz ve Anzavur ayaklanmaları doğrudan doğruya İstanbul hükümetinin çıkardığı ayaklanmalardır. İstanbul hükümetinin çıkardığı ayaklanmalar. Tam şuraya yazdım. Yerlerine hemen bakalım. Arkadaşlar hilafet ordusu burada çıkıyor. Yani ee, bu İzmit dolaylarında çıkıyor. Ee, Anzavur ayaklanması, Ahmet Anzavur ayaklanması da Balıkesir, Susurluk, Gönen, Manyas burada çıkıyor. Şimdi normalde bu ayaklanmaların ortaya çıkmasının sebebi buradaki Kuvayi Milliye'yi yok etmek, bu bölgedeki e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin otoritesini yok etmek. Yani işte şurada Yahya Kapyan, Kaptan var. Duymuşsunuzdur Yahya Kaptan'ı. E, şeyde en çok ismi geçen, Nutuk'ta en çok ismi geçen Kuvayi Milliyecimiz bizim. E, burada da Ali Fuat Cebesoy var. Kuvayi Milliye Komutası, komutanı. E, ikinci bilgi de şudur. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Şurada e, kalemin rengini değiştirmeye çalışayım ben. Şurada ayrıca bu isyana destekçi bir İngiliz hükümeti var. İngilizler Ahmet Anzavur'a destek veriyor. Çünkü Marmara Denizi'nin boğazların güvenini elde tutmak istiyorlar. O yüzden şurada bir isyan çıkararak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni buradan atmak istiyorlar. Mantığı böyle kuracaksınız. Bu isyanlar Kuvayi Milliye tarafından bastırılıyor. Güzel. Şimdi bundan sonrakiler sayacaklarım İstanbul hükümeti ile İtilaf devletlerinin ortaklaşa çıkardığı isyanlardır. İstanbul hükümeti ve İtilaf devletleri, Anadolu'daki isyanlar. Cemil Çeto. Arkadaşlar Cemil Çeto isyanı Batman'da.
Bolu Düzce Hendek Adapazarı. İşte bu hatta görüyorsunuz. Güzel. Konya ayaklanması burada. Konya Bozkır ayaklanması, Delibaş Mehmet ayaklanması olarak da geçer. Arkadaşlar Afyon ayaklanması şurada görüyorsunuz. Ali Batı ayaklanması. Arkadaşlar Mardin'de. Bakın Ali Batı ayaklanması. Şurada bir Şeyh Eşref olacak Bayburt'ta. Önceden çıkmış ayaklanmaydı bu. Yozgat ayaklanması Çapanoğlu şurada. Bak hemen T B M M de burada bakın. Hep etrafında çıkan ayaklanmalar. Urfa Milli Aşireti Kürdistan kurmaya dönük ve kışkırtıcı İngiltere Fransa. Arkadaşlar Koçgiri ayaklanması Sivas, Tokat, Zile, Erzincan şu bölgede hattı görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Burada hemen arkadaşlar şunu kullanacağız. Bunu unutmuyoruz Koçgiri'de. Bu isyan İkinci İnönü Savaşı sırasında çıkıyor. Yani İkinci İnönü Savaşı'nın çıkmasına ramak kala. Bu isyanın çıkmasını fırsat bilen Yunanlar bize saldırıyor. İkincisi ise şuna dikkat ediyorsunuz. Bu isyan Nurettin Paşa, Nurettin Paşa komutasındaki Merkez Ordusu, Ankara'da kurulan Merkez Ordusu yani muhafız bölüğü tarafından bastırılıyor. Merkez Ordusu buraya gelip bu isyanı bastırırken aynı zamanda Pontusçularla da uğraşacak. Şu bölgedeki sorunlar Merkez Ordusu tarafından çözülmeye çalışılacak. Tamamdır arkadaşlar. Bu bağlantıyı da unutmuyorsunuz. Ee, şimdi şu bir kalsın tamam burada. İşte Pontusçular görüyorsunuz burada olduğunu. Ermeniler görüyorsunuz şurada olduğunu. Şimdi bu isyanlar, saymış olduğum bu isyanlar daha çok Kuvayi Milliye tarafından bastırılıyor. O zaman Kuvayi Milliye'nin özelliği nedir? İsyanları bastırdı, T B M M'nin otoritesini güçlendirdi, e, düşman işgalini yavaşlattı. Böyle bakarız olaya, tamam mı? Ama niye ayırırız burada bu isyanları söylerken? Daha çok şu Koçgiri ile Pontus'u ayırırız. Topal Osman, Nurettin Paşa Muhafız Alayı, Merkez Ordusu deriz burada, tamam mı? Şimdi burada iki isyan daha var, çok önemlidir. Şimdi Kuvayi Milliye'yi bir analiz edin. Kuvayi Milliye hem düşmanla uğraşıyor hem isyanlarla uğraşıyor. O yüzden güç ikiye bölünüyor. Bu nedenden dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi arkadaşlar düzenli orduyu kurma kararını alıyor. O zaman Kuvayi Milliye feshediliyor, düzenli ordu kurulacak. Düzenli ordunun kurulmasına bazı Kuvayi Milliye şefleri tepki gösteriyor. Biz katılmak istemiyoruz diyor. İşte tepki gösterenler Çerkez Ethem, bak Ethem ayaklanması Kütahya'da arkadaşlar ve Demirci Mehmet Efe Denizli'de, şurada zaten düzenli ordu nerede kuruldu, hangi cephede? Batı cephesinde kuruldu. Buna katılmak istemediler ve isyan ettiler. Bu iki isyanda, Kütahya ve Denizli'de çıkan isyanda, yani Çerkez Ethem'in ve Demirci Mehmet Efe'nin isyanları da İsmet İnönü komutasındaki düzenli ordu tarafından bastırıldı. O zaman Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe isyanları düzenli ordu tarafından bastırılmış isyanlardır. Bu farkı da unutmuyorsunuz. Önemli bir şey söyledim size. Batı cephesindeki İsmet İnönü komutasındaki düzenli ordu en büyük yardımcısı da Refet Bele'dir orada.
Geriye ne kaldı? İşte şurada Ermeniler, burada da Rumlar kaldı. Bunlar ta zaten hatırlayın yani Sırplardan beri var Fransızların etkisiyle. Lozan Antlaşması'yla azınlıklar Türk vatandaşı sayılınca bu isyanlar da arkadaşlar artık bitecek. Çünkü bu devlet onların da devleti olmuş olacak. Beğenmeyen de çekip gidecek. Şimdi bu isyanlar karşısında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aldığı önlemler ne? Arkadaşlar bir, hıyanet-i vatana yasasını çıkarıyor yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmide. Otoritesini güçlendirmek için. İki, İstiklal mahkemelerini kuruyor. Çok önemli bir tedbir ki İstiklal mahkemeleri ilk önce asker kaçaklarını yargılamıştır arkadaşlar. Şeyhülislam'dan fetva alınıyor. Şeyhülislam'a karşılık, çok özür. Ee, İstanbul Şeyhülislam'ına karşılık Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'den karşı fetva alınıyor. Asıl dinsiz İstanbul'dur, biz dinliyiz diye ve bunun için de arkadaşlar irşat heyetleri kuruluyor. Bu fetva Anadolu halkına duyuruluyor. Arkadaşlar karşı propaganda yapmak, İstanbul hükümetinin yaptıklarını halka anlatmak amacıyla Anadolu Ajansı açılıyor. Hakimiyeti Milliye gazetesi çıkarılıyor. Bunları da unutmuyorsunuz. Şimdi Anadolu Ajansı arkadaşlar Nisan bin dokuz yüz yirmide, Hakimiyeti Milliye Ocak bin dokuz yüz yirmide kuruluyor ki Mustafa Kemal'in benim gazetem dediği gazete Hakimiyeti Milliye gazetesidir. O zaman Anadolu Ajansı ve Hakimiyeti Milliye propaganda yapıyor. T B M M lehine, İstanbul hükümeti aleyhine halkı bilinçlendiriyor. Ee, şunu unutmayın. Bunlar ne zaman açıldı ve açıldıktan sonraki süreçte hangi haberleri verdi? Yani şimdi Anadolu Ajansı Nisan bin dokuz yüz yirmide açıldığına göre Mondros'la ilgili e, günlük haber veremez. Hakimiyet Milliye de böyle. Bakın böyle sorular çıktı geçmişte, haberiniz olsun. İstanbul basınından Akşam, İkdam, İleri, İleri e, arkadaşlar Celal Nuri Tasviri, Efkar, Ruşen Eşref, Tercüman, Vakit, Yeni Gün, e, Yunus Nadi, Atatürk'ün sürekli yanında olan gazetecilerden birisi gibi gazeteler milli mücadelenin büyük destekçisi oldular. Bu arada bu gazetelerin İstanbul basını olduğunu unutmuyorsunuz. Şöyle tak diye de soru sorarlar. Derler ki aşağıdakilerin hangisi Anadolu basınıdır? Mesela Albayrak Erzurum'daki Anadolu basını, Hadisat Anadolu basını, Açık Söz Kastamonu'da Anadolu basını. Bu kıyaslamamı unutmuyorsunuz, tamam mı? Önemlidir bu. Arkadaşlar e, ayrıca Kuvayi Milli Birlikleri isyancıların üzerine gönderilmiştir. Burada bu tedbirleri asla unutmayın. Çok önemli tedbirlerdir bunlar. Burada şunu da unutmuyoruz arkadaşlar. İstiklal Mahkemelerinin özelliğine. Birincisi şu. İstiklal Mahkemeleri firar, dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmide firariler yasası çıkarılıyor. on bir Eylül bin dokuz yüz yirmide İstiklal Mahkemesi kuruluyor. Yani ilk önce asker kaçakları sorun çözmek amacıyla faaliyeti gün gösteriyor. Ama daha sonra vatana ihanet, casusluk, ayaklanma, bozgunculuk, soygun, asker ailelerine saldırı gibi suçları işleyenleri yargılıyor. İki, bak bunu gördük. İki, e, üyeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerinden oluşuyor. Üç kişiden oluşuyor. Duruşmaları halk önünde yapılıyor, halka duyuruluyor.
Mahkemelerde alınan kararlar temyiz edilemiyor. Ve bunlar idam kararı da alabiliyor. Bakın çok önemlidir bu. İstiklal Mahkemeleri Fransız İhtilali sırasında bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali sırasında kurulan ihtilal mahkemeleri örnek alınarak kuruluyor. Bu da çok önemli. Arkadaşlar Cumhuriyet döneminde bu mahkemeler nitelik değiştiriyor. Bu sefer bu mahkemeler inkılapları korumak amacıyla faaliyet gösteriyor. İstanbul, Ankara ve Doğu'da Şark İstiklal Mahkemeleri olarak kuruluyor. bin dokuz yüz yirmi beş yirmi yedi arasında görev yapıyor. En son yargıladıkları kişi bin dokuz yüz yirmi yedide Mustafa Kemal'e suikast girişiminde bulunanlar oluyor. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Savaş yıllarındaki görevi budur. Ama inkılap yıllarındaki görevi rejimi korumaktır. Tamam mıdır arkadaşlar? İstiklal Mahkemeleri deyince aklımıza bunlar gelecektir.